Merhabalar. Bugün spiritüel alandaki tuzaklar bir diye bir konu başlığı atmak istedim. Yaşadığım bir olaya istinaden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Buna ihtiyacımız var çünkü. Evet, spiritüel alanda içine düşme riskimizin bulunduğu tuzaklarından bir tanesi kurtarıcı rolüne bürünmek. Bu geçmişte benim de kendi içimde yaşadığım ve biraz zorlukla atlatabildiğim bir aşamaydı esasen. Her konuda olduğu gibi aslında dengeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve sınırlarımızı ve haddimizi bilmeye ihtiyacımız var. Spiritüel alana girdiğimizde bizlerde şu oluyor. Yaşadığımız bu güzel şeyleri, güzel duyguları, maneviyatı, farkındalıkları herkes yaşasın istiyoruz. Aslında içeride özünde sorumluluk sahibi insanların düştüğü bir tuzak bu. Çok iyi niyetler içinde, özünde barındırıyor. İstiyorsun ki benim yaşadığım bu güzel şeyleri herkes yaşasın. Arka planda şu işliyor. Ben kendimi ve hayatımı bu alana adayım ve mutluluğumu buna bağlayayım. Yani bu dünyadaki varlığımı ve mutluluğumu buna bağlayayım. E, dedim ya, gerçekten çok kıymetli bir tercih. Yapıldığında, tadıyla yapıldığında çok kıymetli. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli bir bilgi. Her şeyin, bu dünyanın, bu evrenin, evrenlerin sahibi ve yaratıcısı Yüce Allah. Her şeyin sahibi. Senin, benim, tüm varoluşun sahibi. Zaten emin ol ki saniye saniye, sanise sanise her şeyi görüyor, gözetliyor, kuşatıyor, planlamış. Her, her, yani bütün ayrıntılarıyla düşünmüş ve bize sunuyor. Şimdi burada birilerine bir şeyler vermeye veya yapmaya çalışırken kendimizi evet hizmete adamak çok kıymetli. Ama bu adadığımız, kendimize adadığımız hizmet alanında sınırımı nasıl bileceğim? Sınırımı nasıl çizeceğim? Buradaki benim kendi adıma, kendime referans olarak kullandığım en önemli duygulardan bir tanesi baskı hissi. Eğer içimde böyle tatsız bir baskı hissi yaşıyorsam, bunun dozu yüksekse, yani bir an bile olsun kendime mutlu olma hakkı vermiyorsam veya yaşantımı planlarken huzurlu ve mutlu olmak, şükür duygusu içinde olmak yerine sürekli bir şeylere koşuşturmacı hali içindeysem, bir an bile durduğumda o şiddetli baskı hissiyle huzursuzluk yaşıyorsam, işte burada alarm çanları çalmalı diye düşünüyorum. Kendi adıma bunu söylüyorum. Size uygunsa siz de belki kullanabilirsiniz. Burada arka planda yıkıcı bir eril enerjinin bize tesir ettiğini tahmin ediyorum, öyle düşünüyorum. Ki ben kendi yaşantımda gerçekten de yıkıcı eril enerjiden arınmaya niyet ettiğim zaman ve sonrasında ciddi bir rahatlama yaşadım. Çünkü bizler şunu zannediyoruz. Yani birçok şey elimizde zannediyoruz da değil. Çok şey elimizde değil. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ya, ben emaneti işte dağlara yükledim. Onlar kabul etmedi ve insan cahildir kabul etti diyor. Aslında burada emanetçi olduğumuzun Farkında olmamız gerekiyor. Ve kanaatim o ki bu eşsiz yaratım içinde, yaratılış içinde, Yaradan'ın bu eşsiz sanatını izlerken öncelikle içimizde var etmemiz gereken duygu, huzur duygusu, şükür duygusu, huzurda olma duygusu. Ve bunun içinde bizim en başta gelen kriterlerimizden bir tanesi kendi yaşamımızda madde ile mana arasındaki dengeyi huzurlu bir şekilde kurabilmek. Ne maddeden uzaklaşmak ne de manadan uzaklaşmak. Madde ile mana arasındaki dengeyi tatlı bir şekilde kurabilmemiz gerekiyor. O yüzden de öncelikle kendi yaşantımızı, yani madde yaşantımızı, beden sağlığımızı, enerji bedenimizin sağlığını öncelikle kurmamız, güzel bir şekilde dizayn etmemiz gerekiyor ki bu zemin içinde, bu beden ve enerji beden içinde ruh sağlığımız zaten kendiliğinden inşa olacaktır. Ve bunu yaparken de esas niyetimizin bize verilen bu eşsiz sanat içinde yaratıcıya yaklaşmak, onu tanımak, onun bu eşsiz sanatını izlemek olursa, yani niyetimizin temelinde bu olursa, onu bilmek e, duygusu, isteği olursa, o zaman hazlarımız da şekillenirken buna bağlı olarak dengeli bir şekilde şekilleniyor. Ve biz bunu kendi merkezimize aldığımızda, kendi merkezimizde bu duyguyu, dengeyi kurabildiğimizde zaten kurtarıcı olmaya çalışmıyoruz. Aksi halde kurtarıcı rolüne girdiğimizde işte yakın çevremize, ailemize, eşimize, dostumuza, çevremize sürekli böyle bir şeyler verme, bir şeyler verme, bir şeyler anlatma, işte sürekli bir şey yapma gayreti içine giriyoruz. Evet, bu gayret tadında olursa çok tatlı, çok güzel. Gerçekten de e, sorumluluk bilinci yüksek olan insanları ben de çok seviyorum. Bu bilinci yüklediği için Rabbime de binlerce kez şükürler ediyorum. Ama işte o sınır var ya, o sınırı aştığımız zaman da işte orada kendimize şefkatten uzaklaşmış oluyoruz. Şefkat dilinden uzaklaşmış oluyoruz. Çok hoşlanmadığım bir kelime, yani Rabbime ve şefkatine sığınarak söylüyorum ki parantez içinde tanrıcılık oynamaya başlıyoruz. Allah muhafaza, Rabbimizi şefkatiyle bundan muhafaza buyursun. Yaşam çok güzel. Gerçekten Yaradan'ın bize verdiği bu hayat, bu ömür, bu beden, bu nefesler hepsi çok kıymetli. O yüzden sınırımızı, haddimizi bilelim. Aştığımız yerlerde de Rabbimden niyaz ediyorum ki bizi şefkatle kendi alanımıza doğru idrak ederek, anlayarak geri çekilmek noktasında yardımını nasip etsin. Çünkü o bize yardım etmezse gerçekten bizim çok bir şeyin altından kalkabilmemiz olası değil. İnsan gittikçe yolda bunları fark ediyor. Bu duygularımı sizinle bu videoda paylaşmak istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, aşkla ve huzurda kalın. Hoşça kalın.